Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sadece on iki tane şifacıyla birlikte e, bir kraliçe yürüyüşü yapacağız. Başka hiçbir şey kullanmayacağız. Klan kalemde de bir şey yok. E, öbür hesabımızdayız. Bar, e, Barbar Kralı üç yaptık. dörde vurmaya çalışacağız ama tabii olmaz. Biz sadece böyle kraliçe yürüyüşü yapacağız. E, bakalım hemen bir köye girelim. Birlik bir kerelik savaş yapacağım. Gerisi uzun sürer zaten. Hemen bir girelim. Kralı kullansam mı? Kullanmayacağım kralı arkadaşlar. Bakalım güzel köyler gelecek mi? Ah ya. Hemen saldır. Şu köye saldırayım mı? Şaka yaptım tabii ki de. Şarj aleti çıktı. Ee, bir dakikadır köy arıyorum. Bulamıyorum. Ya şu köyün ganimeti iyi. Ee, hava savunmaları dışta doğru. Abi bu köye saldıracağım. Şuraya bir okçu kraliçeyi bir bırakalım. on iki şifacıyı verdim. Ha bakalım. Kral da bırakırız ya. Kral da şuraya öylesine bırakalım. Köşede falan bir şey toplasın. Evet, köy binasını aldık. Güzel. Zaten yirmi bin orada oynamış. Ee, bakalım ne olacak. Ee, yok. Tamam. Güzel. Hava savunmasına yakalanmazsaksa kazanırız arkadaşlar diyebilirim. Toptan kurtulursaksa biraz daha hızlı yükselir canı kraliçenin. Ee, onu da aldı mı tamam, kraliçenin canı fullenir. Kralımız ölmüş. Hiç haberim yok.
E, annem diyor. Bugün de yılbaşı, herkesin e, yılbaşı kutlu olsun arkadaşlar diyorum. Bakalım yüzde elli alabilecek miyiz? Alırız büyük bir ihtimalle tabi hava savunmaları görmezse ya. Bir de üçüncü leveli iyi. Şey veriyor, hasar verdi. Aman iyileştiriyor. Sesim niye böyle kötü çıkıyor? Arkadaşlar saati görüyorsunuzdur. biri on altı geçiyor. Ee, herkes akşam oldu. Uyudu millet. Biz video çekiyoruz. Bunu sabaha yetiştirmem lazım arkadaşlar. Ya bakalım gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Videonun amacı bu zaten. Bir okçu kraliçeli. E canı az kraliçenin ya. yirmi iki bin para iksir istiyor ya. Yükseltme. Ne oldu ya? Kralımızı da bir aa yapamayacağız. Süre yetmiyor ya. Yapardık ha. Süre yetse yapardık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu video böyle eğlence amaçlıydı. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça